Yüzüncü dövüşçü için özel bir şey olacak mı? Bir sonraki güncelleme hakkında bir şey paylaşabilir misin? Brawl Stars'ı on yıl sonra nerede görüyorsunuz? Brawl Stars içeriklerini başka medya türlerinde yapmayı planlıyor musunuz? Oyuna ustalıkları geri eklemeyi düşünüyor musunuz? Brawl Stars'ın oyuna sesli sohbet eklemeyi planladığı bir şey var mı? yirmi dört soruda Brawl Stars'ın geleceği. Evet, doğru videoya geldiniz. Bu videomuzda Kairos'un yirmi dört soru yönelterekten Supercell'den Brawl Stars'ın geleceği hakkında bilgiler edindi. Bu bilgiler hepimizi çok ilgilendiriyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi ve videoya bana destek vermek açısından da bir like atmayı unutmayın diyorum ve videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, soruları soran YouTuber Kairos Gaming, zaten bunu global çapta bir YouTuber olduğundan belki duymuşsunuzdur. Ve siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen çok bir şey anlamayacaksınız ama ben sizler için kendisinin bu videodaki can alıcı sorularını Türkçe olaraktan yanıtlayacağım. Bunu da yine sağ olsun C L B Brawl Stars soruları tek tek bu şekilde almış. Ben de Türkçe'ye çevirdim. Birlikte bu soruların neler olduğuna, cevaplarının neler olduğuna beraber bir bakış atacağız. Birinci soru, yeni bir dövüşçü yaparken hangisi önce geliyor? Oynanış mı yoksa kişilik mi? Cevap olaraktan önce oynanış, sonra tema, sonra ise kişilik. Kairos'un sorularını şöyle söyleyeyim arkadaşlar, daha çok böyle entrikatik sorular, işte şu şundan sevgili mi gibi sorular da yöneltmiş. Merak ediyorsanız tam sizlik bir video. İkinci soruda Star Park'taki dövüşçülerin hikayesi hakkında bize daha fazla bilgi verebilir misiniz? Cevaba geldik. Dövüşçüler mor mücevherlerden etkileniyor ve bu sayede ölmeden birbiriyle dövüşebiliyor. Ayrıca parktan ayrılmaya çalıştığınızda ne olacağını da kimse bilmiyor. Sanırım açıkta bir tehdit var burada. Soru üç. yüzüncü dövüşçü için özel bir şey olacak mı? Açıkçası olsa güzel de olur yani. Henüz böyle bir planımız yok ancak şu anda üç dövüşçü üzerinden çalışıyoruz. Şu anda aktif doksan iki tane, hatta doksan üç tane karakter var. Trunk geldiğinde doksan dört, üç tanesi hazırlanıyorsa doksan yedi karakter garanti yani. Dördüncü soru, bir sonraki güncelleme hakkında bir şey paylaşabilir misiniz? İşte bizim merak ettiğimiz kısım. Aslında bir sonraki güncelleme bir işbirliği olacak. Sonunda ya. Ancak işbirliğinin ne olduğu henüz paylaşılmıyor demiş. Umarım ki işbirliği bizi heyecanlandıracak. Minecraft olur, Marvel olur, Örümcek Adam olur, Superman olur. Böyle güzel bir işbirliği gelir, devasa olur. İnsanları tekrardan böyle heyecanlandırıp oyuna döndürür. Ne bileyim, Godzilla etkinliği gibi güzel bir heyecan katacak da bir açılım kutusu verirseniz tadından yenmez Supercell amca diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Brawl Stars'ı on yıl sonra nerede görüyorsunuz? İşte bu sorunun cevabını bu videonun dakikasını et-, etiketleyerekten lütfen sizler de yoruma yazın. Siz nerede görüyorsunuz? Supercell'in cevabı, Brawl evrenini genişletmeye devam etmeyi planlıyoruz ve diğer oyunlar gibi yaşamaya devam etmesini de umuyoruz.
Evet, ummaktan öteye geçip birazcık icraate geçmeniz lazım Supercell. Çünkü eğer böyle devam ederse bu oyun on yıl değil bir yıl sonra belki de tarihin tozlu sayfalarına ulaşmış olacak. Tabii ki Allah etmesin hepimiz işsiz kalırız. Maalesef boş bir soru. Janet kaç yaşında? Janet on altı yaşında. Bana ne abi? on altı yaşındaki takipçilerimin şu anda gururu böyle bir okşanmış olabilir. Oo Janet o zaman yaşıtız falan. Muhtemelen bunun için bunu sormuşlardır. Ji Yang ve Melody akraba mı? Hayır. Ama aynı üçlüdeler. Bir zamanlar onun amcası yapmayı düşünmüştük ama sonra vazgeçtik. Ji Yang'la Melody birbirine benziyor mu? Yani ikisi de birazcık çekik gözlü. Jessie'nin babası kim? Oldukça sert bir adam, dövmeleri var, karakteri oldukça inatçı. Sizce bu savaşçı kim arkadaşlar? Yorumda beni aydınlatın. Dokuzuncu sorumuz, Lumi Draco hakkında ne düşünüyor? Lumi Draco'ya karşı hisleri var. Sadece bunu kendi tarzında gösteriyor. Yani Lumi ile Draco aşna fişna peşinde arkadaşlar. Onu da buradan anladık. Supercell yıllar içerisinde inanılmaz bir değişime uğradığını hepimiz farkındayız değil mi? Yani artık bu tür şeyleri o kadar rahat konuşuyorlar ki hayret içerisindeyim. Colt, Belle ve Sam akraba mı? Bir nevi aile sayılırlar ve Star Park'ın ilk ailesidirler demiş. Zaten Belle ile Sam dayı amca, kız bilmem ne ne bir şeylerdi zaten onlar. Zamanında baba ve kız diye biliyordum hatta ben. Colt da onların bir akrabası çıktı, vay anam. Fark ettiyseniz sorular biraz daha böyle entrikatik dediğim gibi, yani daha çok kişisel, ne bileyim işte aşna fişna, aşk hayatı, maşk hayatı. Aslında bu oyunda çok fazla vakit geçiren bizler için de bu tür karakterlerin hikayesi olması hoş bir durum. Stu, Bonnie ve Jessie'nin babası nasıl oldu? What? Stu, Bonnie ve Jessie'nin babası mı? İkisi de birbirini bulan kayıp kız kardeşleri olarak buldu ve onları evlat edinmeye karar verdi. Oğlum Janet'la Bonnie abla kız kardeş değil miydi? Jessie nereden çıktı? Sanırım arkadaşlar ben haberim yokken Jessie de bunların ailesinden biri olmuş. Ya video çekiyorum bir saniye. Fıtı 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 fıtı. Canım anacığım. Yemek hazırmış ama video çekiyorum. Bir ara anket yapmışlardı zaten. Charlie'nin mükemmel eşini buluyorduk. Bir date'e çıkaracaktık. Orada da mükemmel eş olaraktan Bo çıkmıştı. Ve soru şu: Bo ile çift mi? Hayır, sadece bir kerelik bir şeydi ama Bo hala biraz takıntılı demiş. Evet, bir entrika olayı daha. Colt ve Shelly Spike ile arkadaş mı? Evet, bir bakıma öyleler. Ay canım benim Spike'ım ya. Arkadaşı da varmış. Canım canım. Spike iyi biri mi yoksa kötü biri mi? What? Bu soru sorulur mu ya Kairos? Kesinlikle iyi biri, eğlenceli biri demiş. Evet, sesi mesi olmasa da dikenlerini rakibin poposuna batırmayı çok seviyor. Birazcık yumuşattım, normalde gö derdim orada. Oyuna her dövüşçünün daha fazla kişisel özelliğini eklemeyi planlıyor musunuz? Oğlum bu Kairos'un bu kişisel özelliklerle yok karakterlerin hikayesiyle ne alıp veremediği var. Ya böyle bir ekip gelmiş. Vallahi burada bir eleştiri yapacağım. Kusura bakmasın. Hani her şeyi sorabiliyorsan Umarım ki <laughs> öyledir yani. Belki de öyle değildir. Sorular öncesinde Supercell tarafından hazırlanmış bile olabilir. Sen soru olaraktan bunları mı sormak istedin? Abi daha böyle oyunun can alıcı, ne bileyim oynanışıyla ilgili bir gelişme, bir güncelleme yapılacak mı? Böyle sorular sormanı da beklerdim. Belki ilerleyen sorularda vardır. Ümitle devam edeceğim şimdi. Cevap evet. Güncellemenin başından beri bu animasyonu yaptık. Bu da hey, Star Park'ı oyuna düzgün bir şekilde ekledik deme şeklimiz. Kupa yolu oyuna daha fazla bilgi eklemenin yeni bir yolu olacak demiş. Gerçekten gram bir şey anlamadım. Adam kişisel özellikle ilgili bir soru sormuş olmasına rağmen cevap olaraktan kupa yolunu ekledik. What? on sekizinci soru. Brawl Stars içeriklerini başka medya türlerinde yapmayı planlıyor musunuz? Aha, işte bu benim ilgimi çekti. Evet, bir film söz konusu olduğunda birlikte çalışabileceğimiz kişileri aktif olarak ayırıyoruz. Çünkü gerçekten bu kadar büyük bir şey yapmak istiyoruz. İşte bu benim aradığım heyecan. Supercell sonunda Brawl Stars için de bir film düşünüyor. Biliyorsunuz Minecraft'ın bir filmi çıktı. Milyonlarca izlendi. Belki de Brawl Stars'a da böyle güzel bir etkinlik olur ve çok fazla büyük bir kitleye ulaşır tekrardan. Ümit verici bir haber. on yedinci soru. Star Park güvenlik kamerası gibi daha fazla özelliğe sahip olacak mıyız? Biliyorsunuz eskiler bilir. Oyunda bir kamera vardı. Tıkladığımızda bize gizemli bir işte sekiz bitin kamera görüntülerini falan filan buluyorduk. Orada yani Brawl Stars'ın gizemlerine bir kapı açmışlardı. Bunları yapmaya devam etmeliyiz ve belki ileride daha erişilebilir hale getirebiliriz demiş. Okey, gizem avcılarının mutlu olacağı bir olay. Onur abiye selam, Ömer abiye selam. yirminci soru, oyuna ustalıkları geri eklemeyi düşünüyor musunuz? Ki muhtemelen birçok kişi böyle bir şey ister. yirminci soruya cevap ise kayıtlar uzun vadeli olacak. Çünkü sürekli daha fazlasını eklemeye devam edebiliriz. Birçok kişi ustalıkları sevdiğini söyledi. Ancak insanlar bunlarla bizim kadar etkileşim kurmadı. Hay anasını satayım, bu etkileşim neymiş ya? Abi hep mi bir duyguyla yaklaşmamız lazım? Biz işe abi mantıkla yaklaşıyoruz. Ustalıkları topladığımızda almış olduğumuz üç yüz elli tane kredi bizim için gayet de mutlu ediyordu ya. Duygusal olarak bu ustalıklara bağlanmamıza ne gerek vardı? Arkadaşlar videoyu ne güçlüklerle çektiğimi şöyle göstereyim size. Vücudumdan akan tere bak. <laughs> Vallahi ses size gelmesin diye vantilatörü kapattım. İçimden geçiyor şu an hava. Buna karşılık bir abone olur musunuz be? Ulan hadi lan. Dilenci değilim, bir aboneliğinizi alırım. Seviyorum sizleri. Buzz Lightyear gibi geçici dövüşçü oyunlara çıkacak mı? Muhtemelen geçici içeriklerden uzaklaşacağız. Bu yüzden başka bir oyun yapmamız pek olası değil. Yani Buzz Lightyear zaten geldiğinde oyunun içinden geçip dışından çıkan bir karakterdi. Umarım da bir daha gelmez. Hikaye açısından en güçlü dövüşçü kim? Spike olabilir ama biz kendimiz bilmiyoruz demiş. Ya Spike dedikçe böyle bir niyeyse gururum okşanıyor ya. Sanki Spike benim öz evladım.
Canım Spike'ım. Brawl Stars'ın oyuna sesli sohbet eklemeyi planladığı bir şey var mı? Evet. Gelecekte kesinlikle sesli sohbet eklemeyi istiyoruz. Aha, işte bu güzel haber. Çin versiyonunda zaten bir yıldır olan bir özellikti. Oyuna geldiğinde muhtemelen Türkler birbirinin anasına bacısına sövecek. Bu işi nasıl engelleyecekler onu bilmiyorum. En nefret ettiğiniz dövüşçü hangileri? İşte bu soru yine size geldi arkadaşlar. Videonun bu dakikasını etiketleyin. Benim fikrim tabii ki de biliyorsunuz hepiniz artık Edgar. Cevaplar Gonzalo, Dynamike ne alaka? Fernande, Edgar, Drew, Edgar demiş. Adamsınız be. Siz oyunu biliyorsunuz. Dynamike diyen arkadaş çok da oyunu bilmediği belli. Ali'nin öfkeli cihazını zayıflatabilir misin? Aksesuarından bahsediyor. Evet, bunu yapma yeteneğimiz var. Bu mu yani? Yani bu mu? Teşekkür ederiz Nerf bilgisini bize verdiğin için Kairos. Bu videoyu çekmek zorundaydım arkadaşlar. Sonuçta Brawl Stars'la ilgili bir güncelleme ve bu yabancılar tarafından bilinirken biz Türklerin de bir öncüsü olup bu konuyu size anlatan bir kreatör gerekti. O işi ben üstlendim bu sefer. Umarım videoda sizlerin hoşuna gitmiştir. Hoşçakalın. Bay bay.